Herkese selam arkadaşlar. Bugün pet takası yapacağız. Bir yandan da 40 elmas toplayacağız. O sırada ben şu 11. seviyeye, ben 11. seviyeyi geçtim ve hala ayıcığa ulaşamadım. <sighs> Yani Beyza büyük ihtimalle beni istiyor. Neyse. Beyza tamam gel. Beyzacık. Beyzacık. Beyza. Beyza, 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 Beyza. Hop. Hadi bakalım Beyza. Mistik mistik sesler çıkartıyorum. Bakın dinleyin. <laughs> Geldi mi ses bilmiyorum. Eşek istiyorum. Sadece eşek. Eşek. Bebek. Eşek. Var mı? Var ya bende yok dersen var ya ağzına çakarım ha. O kadar dedim yani. Natça. Bebek, eşek var mı? Bebek, eşek var mı? <laughs> Ya bu daha iyisi. Bebek, eşek var mı? Bebek, eşek. Bebek, eşek. Hadi. Ne? <laughs> Yemem ben onları, yemem. <laughs> Milki, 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 milki. Tilki, tilki, tilki. Molly. Ben de burada dans edeceğim ya. Tam ortalık yerde dans edeceğim. Hatta tik tak. Tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak. Tita tira tita tu tu ta tita tira tita tu tu ta tita tira tita tu tu ta tita tira ti a a a a i a i a a a. Ay yanlışlıkla. Ben gerçek hayat videosu arkadaşlar çekemem. O aklıma <laughs> geldi. O yüzden gerçek hayat videosu çekmem için sadece yüzümü göstermem gerekiyor. Çünkü ben beceremem. Ben beceriksizim. Kimse vermiyor arkadaşlar bir pet bile. Bakın bir eşek istiyorum. Vermiyorlar. Ya neden bu kadar herkes atıyor? İyi olayım ya.
Şöyle, hayır. Lazy Pig değil, Lazy Pig değil. Lazy Pig değil. Hadi, Yetka. Yetka 20. seviye arkadaşlar. Son seviyesine gelmiş. Benim de 5 seviyem kaldı. Şu kızın bir 3-4 saniyesi, 3 falan saniyesi kalsın. Ben de gireceğim. Çünkü beklemekten arkadaşlar biliyorsunuz ki nefret ama nefret ediyorum. Evet. Şimdik. Sanırsam. Uy, şurada var. Okey. Şuradan gideceğiz. Yok. Oradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Şuradan gidip buradan döneceğiz büyük ihtimalle. Hadi. Takas hesap. Hadi. Neden başlamıyoruz? Ve neden herkes durdu? Heyo. Heyo. Bir dakika durun, ben çıkıp tekrardan gireceğim. Evet arkadaşlar, bir şekilde bağlantı kesildi dedirttim oyunla. Bakın. Aşırı değişik sesler çıkıyor. Bakın. Çok kötü. Ya iğrenç sesler çıkıyor. <laughs> Osuruk sesleri. Bu çok iyi. Düşünsenize okulda habire böyle geziyorsunuz. Ama gerçek. Evet, Yetka X'de. Yetka geldim ya Yetka. Pişt, pişt. Yetka geldim. Yetka. Yetka çıldır. Yetka çıldırdı. Evet, böyle haberler yapacağım. Ya bu çok güzel arkadaşlar. Bu çok iyi ama kırmızı rengini daha çok seviyorum ama şapkama mavi rengi daha çok uyuyor. O yüzden mavi. Ben mavi. Masmavi. Yetka beni aşırı mantıklı bir yere davet etti. Rekor kıracağım ben burada. Bir dakika dur. Ben burada rekor kıracağım. Kafaya taktım, rekor kıracağım. Da geriye gitmem lazım benim. Hop. Hop. Ya üf, bir git ya. Hı, tamam. Şimdi Nora'yı çıkartacağım.
Yani herhangi bir uçan pet işte arkadaşlar. Evet, Noro. Şimdi evet arkadaşlar. <laughs> Geçiyorum. <laughs> Bakın teker teker yapıyorum. Teker teker bakın. Teker teker yapıyorum. Teker teker. Teker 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 yapıyorum. Bakın checkpoint bile aldım yani. Bakın çok iyiyim ben bunlarda. Ay düşüyorum. Ay checkpoint almadım bakın. Yaparken çok dikkat etmeniz lazım. Tabii benim gibi hile yapmıyorsanız. Gene gelecek kesin. <gasps> Arkada bakın ne var. Aşırı güzel. Durun 54, 55, 56. Bu arada en iyisini ben yaptım. Ben burada bir dans etmek istiyorum arkadaşlar. Ama durun ilk önce bir sahne kombini yapalım. Evet, şimdi yapalım. İlk önce bir böyle havalı gözükmemiz lazım. Ve mor da bir şey olmamız gerekiyor. Bakın kapıyla oynuyor ya. Evet ama yüz bu uymadı. Kapıyla oynuyor hala. Aynen bu güzel. Şöyle bir moda duruşu alalım. Ay saçımız güzeldi ya. Bunu mu yapsak? Neyse o çok eski. Şimdi mesela ne olabilir? Böyle deri ceketli bir şey olması gerekiyor gerçekten de. Ki dikkatlerini çeksin. Kot mu giysek ya? Ben kot giymek istiyorum. Güzel. Hem crop. Ben cropları çok severim. Bayılırım. Şimdi şöyle ayakkabı. Siyah. Siyah normal ayakkabı işte. Şöyle şu gözlüğü çıkartalım ve ışıltıları varmış. Bakınız. Ecem. Sus Ecem. Bakın. Tada. Bu arada Ecem'i tanımıyorum. Ecem diye biri olduğundan haberim yok. Neyse şimdi havli. Konumuz havli. <laughs> Ben buna taktım. Çok güzel ya. Neyse havalı bir şapka alalım.
Bu adminin taktığı boynuzları alalım bence. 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 Bence sen. Öyle yapalım. Bakın 35 elması Özgüç TV'de olan şeyi yapıyor, alabiliyorsunuz. Böyle bir şey var. Ama bence en güzeli adminin kulakları. Evet. Satın al. 2000'imiz gitti. Şu. Tadam. Ya biz şarkı söyleyeceğiz. Durun ben gitarımı çıkartayım. Tan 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 tan. Bir yandan çalıp bir yandan söylüyorum, bir yandan dans ediyorum. Allah rızası için bana yardıma gelin. Tamam yeter arkadaşlar. Sesim aşırı kötü. Bilerek de kötü yaptım. Böyle yaptım sesimin. Sesimin gaming. <laughs> Sesimin gaming. Mesela bakın en iyi o ya hani. Şimdi bekleyin. Bu arada kombin aşırı iyi oldu. Tarara. Tamam. Şimdi en baştan başlıyoruz. Mesela şöyle bir oyalanma yapalım. Gerçekten bir yapalım burayı. Çünkü merak ettim. Hop. Oy, bu ses çıkartmıyor. Hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin Allah. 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 Neydi günahım? Düşünsenize birinci seviyeyim ve binek, birlik ayıcı, huysuz ayıcı, neşeli ayıcık, paylaşımcı ayıcık. Bu arada arkadaşlar bunların hikayesi falan var. Mesela birlik ayıcı şehire da ben buraya geçene kadar. Oho, siz 3 film izlediniz bile. Neyse. Burada yaptıktan sonra <laughs> bitireceğim artık videoyu, yeter.
Ay ay ay. Bu arada pet takasından da çıktı yani video. Artık pet takası değil. Bu arada birkaç gün atmıyorum. Birkaç gün atıyorum. Birkaç gün atmıyorum. Birkaç gün atıyorum. Aslında ben her gün çekiyorum. Ama beğenmediğim için, ben hiçbir şey beğenmediğim için onları atmıyorum. Çünkü beğenmiyorum. Mesela bunu da beğenmezsem bunu da atmayacağım. Ama eğer siz bunu izleyebiliyorsanız atmışımdır. <laughs> Mantıken. Hop. Hop. Hiçbir şey yok mu? Tamam, bir kere daha. Sonra evet. Yani yapabildiğim yere kadar yapabileceğim. Yani yapabildiğim kadarına yapabileceğim dediğim, yapabildiğim kadarına yapacağım. Anlamında. Hop hop. Yani kıymıyorlar mı bu ağaçlara? Burada bir <laughs> baba proluk. Neyse arkadaşlar, bu günlük bu kadar olsun, artık yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Like atın. Like. Like. <laughs> Like. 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 Neyse, görüşürüz. Ha bu arada abone olursanız da sevinirim. Görüşürüz.